Çok gidesim yok şu anda ama. Ee, oh! İlk herkese selam'a geçiyoruz arkadaşlar. Çok güzel videomuza karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle arkadaşlar korku oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü korku oyunumuz arkadaşlar ekranda da görmüş olduğunuz gibi Lihiman adında anime tarzında bir korku oyuncu arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek, hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Her neyse, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri tüm aşağı unutmayın. Bu videoda sizlerden şöyle gençler bir on beş like bekliyorum. Eğer on beş like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Let's go. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettim. Şu anda evet ekranda bir anime kızı görüyoruz ve bunun yanında da arkadaşlar Dump yazıyor. Yani sersem yazıyor arkadaşlar. Yani değişik bir oyunda karşınızdayım diyebilirim. O zaman hızlı bir şekilde play diyorum ve oyunumuza başlıyoruz. Evet gençler, şu anda oyunumuz başladı. Wander around diyor. Etrafına bakın diyor galiba arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Gerçekten oyun harbici çok güzel bak. Harbiden çok güzel. Bu arada arkadaşlar oyun demo. Ee, inşallah full versiyonunda çıkar. Ee, deneyimleyebilirsem deneyimleyeceğim. Çıktığı zaman inşallah diyelim. Evet, şu an annemiz bize sesleniyor arkadaşlar. Billy diyor. Hemen dışarı gel falan filan diyor. Ondan sonra biz de diyoruz herhalde geliyorum anne gibisinden bir şeyler diyoruz. Şu an bize görev geldi arkadaşlar. Dışarı çık diyor, annenle konuş diyor. Hemen şöyle çıkalım isterseniz. E S C diyor, objektif diyor. Bakayım. Aynen burada şey objektif yani görevler falan filan. Tamam, bu şekilde arkadaşlar yapacağız. O zaman başlayalım. Şöyle başlıyoruz arkadaşlar. Güzel. Vallahi güzel arkadaşlar oyun. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Oyun hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bek-, e, yazabilirsiniz yani. Bekliyorum yani yorumlarınızı. Şuraya falan girebiliyoruz mu? Yok, buraya giremiyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde aşağı doğru gidiyoruz. Bakalım annemiz bize ne diyecekmiş. Hemen şuradan merdivenlerden aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Lan, oh! Lan! Abi <laughs> bir anda önüme çıktı. Ne oluyor? Bu kim lan? Evet. Evet, canım acıdı falan filan diyor. Joji adında arkadaşlar. Scare you. Seni korkutmak istemişim gibi bir şey diyor galiba. Bize diyoruz ki are you okay? Yani iyi misin diyoruz abi. Evet iyiyim diyor. Ee, ha bu bizim arkadaşlar kız kardeşimiz galiba. Ee, beraber televizyon izleyelim mi gibisinden bir şey diyor. Biz de şu anda diyoruz ki e, annem beni çağırıyor gibisinden. Hani şu an annem bana ihtiyacı var gibi bir şey diyoruz arkadaşlar. Tamam ben seni bekleyeceğim diyor. Arkadaşlar bu bizim kız kardeşimiz. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar küçük kız kardeşimiz. Televizyon burada arkadaşlar, açık. Bu şekilde. Bizi bekliyor şu anda. Annemiz nerede bu arada? Onu da bir bakalım. Ha, outside'de, doğru, dışarı çıkmam gerekiyor. Şuradan hemen çıkıyorum. Ve oha! Hocam çok iyi değil mi lan? <laughs> Atmosfer bir an değişti bu arada. Evet, annemiz burada. Annemiz neden böyle bir yandereye benziyor abi? Bilmiyorum. Neyse. Başla bakalım. Ee, anne güzel hava değil mi diyoruz abi. Evet. Evet Billy. Gerçekten öyle mi? Bir şeyler dedi annemiz de.
Ee, bir şey daha diyor şu anda. Ha, bana yardım eder misin diyor. Tamam. Annemiz bize. Laundry, tamam, çamaşırları şey yapacağım diyor. Tamam, çamaşırları bunun içine göndereceğiz. Tamam, koyacağız yani, göndereceğiz derken. Şu nasıl alıyoruz bu arada? Ha, şunları mı alacağız acaba? Yo. Ha pardon, bunlar yıkanmış arkadaşlar. Bu şekilde buraya asacağız, tamam. Evet şu an evet kız kardeşimiz yanımıza falan geldi. Evet şu anda e, boşum falan diyoruz. Hadi giz, gel izleyelim falan filan diyoruz. Tamam, gel şuraya koltuğa oturalım izleyelim diyor arkadaşlar. Hemen abi çizgi filmimizi izliyoruz. Yanımda kardeşim oturuyor. <laughs> Abi çok, çok tatlı değil mi sizce de? Abi ee, ve banyodan banyoda birisini görüyorum gibi bir şey diyor şu an kız kardeşimiz abi. Ne diyor? Kimi görüyorsun? Bilmiyorum kimi gördüm diyor herhalde. Hayda. Şimdi sıkıntılıklar başladı arkadaşlar. Evet şu an bizim tuvaletimiz gelmiş arkadaşlar. Tuvaletimizi yapıyoruz. Oh. Hocam. Ya, o ses ne? Bir ses geliyor şu anda. Look up mı? Hayır. Hayır abi. Hayır. Işıklar niye gitti? Işıklar niye gitti abi şu anda? Oh! Abi bitir artık şu tuvaletini de gidelim. Ha, sonunda bitti. Abi arkama bakmak şu an çok korkuyorum yani. Niye karanlık oldu bir anda burası ya? Oh! Abi ne oluyor? O neydi hocam? Abi kardeşimiz yok. Kardeşimiz yok. Kapı kapandı. Kapı kapandı abi. Burada buraya birisi. Abi bu kim lan? Babamız mı bu? Kim o? Ha. Evet babamızmış arkadaşlar. Ee, baba e, Joyce'yi gördü mü diyoruz. Hmm, evet. Tamam baba. Tamam bir bakalım. Şimdi odasına gitti gibisinden bir şey dedi babamız. Şu an odasına doğru yol alıyoruz arkadaşlar. Kardeşimiz odasına gitmiş. Neden odasına gitti bilmiyorum. Evet şu anda şöyle odası herhalde burası, evet. Hemen girdik abi. Abi. Bence bu kardeşimizde bir şeylikler var. Bir musallıklar var abi. Bir şeyler olmuş şu kardeşimizde şu anda. Çok gidesim yok şu anda ama. E, şu anda var ya. Yok yok, ben sana sandviç mandviç vermiyorum. Şu an o tatlılığım var ya gitti diyecektim de kapı açılmıyor arkadaşlar. Şu an bu tatlılığım falan kalmadı bende. Şu sandviçi al ve ben gidiyorum. Oh! Allah seni kahretsin abi. Arkandan ayak sesleri geliyor. Ne oluyor lan? Annemiz ağlıyor abi. Ne oluyor şu anda?
A- anne. A- Anne. Ka- Oh! Allah seni kahretsin ya. Ha, şimdi diyor ki saklamaç oynayalım mı diyor. Tamam hadi oynayalım diyorum. Yuppi. Arkada bir şeyler oldu. Abi yapmayalım. Onu bir bak on diyeceğim. Gözümü açacağım, farklı bir yerde ışınlanmış olacağım değil mi? Neden bu kadar karanlık diyoruz? Sence evet, flashlight'ımız var. Çok iyi. Hiç iyi değil. Evet, e, F ile açtık arkadaşlar. Şu an önde bana kırmızı gözlerle bakan birisi var. Selamünaleyküm. Abi. Abi. O nasıl bir koşturuş lan? Hayır. Hayır. <laughs> Tamam. Galiba sıkıntı yok olmayacak arkadaşlar. Allah seni kahretsin. Bir tane koyacağım ya. Of. Bu kadar stres olmamıştım ben ya. Arkamdan bir şey mi geliyor? Yo. Tamam. Şuradan devam edeceğim arkadaşlar. Oyun çıtırından bir Misaid'e benziyor abi. Harbiden bir Misaid'e benziyor oyun. Çıtırından. Bir sesler duyuyorum ben. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hey. Kim var orada? Kim var orada? Anahtara ihtiyacım var gibi bir şey diyorum. Ee, burada bir gülümseyen bir ayıcık var. <laughs> Kapı açıldı. Dostum. Ka- ka- kardeşim. Ah! Evet, thank you for playing dedi. Demo bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuzun, demomuzun sonuna geldik. Gerçekten oyun çok güzeldi. Tatlı bir grafiği falan vardı. Yani çok da güzeldi. Ben full versiyonunu bekliyorum. Gelirse direkt inşallah oynarız arkadaşlar. Sizler beğendiğiniz bir yorumlarda belirtmeyi ve bir tane de like atmayı, kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Farklı videomda görüşürüz ve bay bay.